Ha.
Selamünaleyküm. Buraya mı çıkacaksın, oturacağım? Tamam.
Beni rahat bıraksın.
Otur.
Beni rahat bıraksın.
Tabak da alıyor. Tabak da alıyor.
Bırakmaz beni. İleride bile beni rahat bırakmasın.
Tabaksız olmaz.
50 liradan bir seyahatte yemek yiyebilirim yani.
Ben de
Her şeyi.
sana cevap vermiyor. Yukarıdan sesi duyuyor ya, ne cevap veriyor.
Hayır.
Susamlar dökülmüş.
Ben yerim. Ben yerim. Murat, Murat onunla uğraşma. Ben yerim, bana ver.
Ay ben de bekliyorum Esra'yı.
Hayır.
Saat 6:30 oldu ama gelen giden yok. Çıkacağım çünkü Fatoş'a geçeceğim Allah izin verirse.
Yapamayacağım.
İnşallah geçerim bugün. Zaten yol 2 saat. Bayağı geciktiler. 5'te gelirim falan demişti ama. Herhalde kalkamadılar, tatlı geldi. <laughs> Ya böyle. Afiyet olsun. Kendi istedi, götürdü beni. Tabağı da alıyor çekmeceden kendi. Ver diyor. Duydun mu köpeğin sesini? Köpüşlerin sesini. <clears throat>
Yo. Diyebilirsin Murat.
Ay içeriye gir, dışarıya çık, yemeği de yaptım. Vakit geçmiyor. Bekliyorum ya.
Murat bana diyebilirsin.
Şey su doldurayım dedim, çiçekleri sulayayım dedim. Bundan kurtulamam. 2 kere üstünü ıslattı.
Senden telefon alacak salak kim?
Su kabını döküyor üstüne.
Benim dolandırıcı olarak
Yere döküyor, kayıyor. Her şekilde oynuyor yani.
atma oğlum. Çiçeği düşürmüyorum. Atma. Sen de oğlum çocuk konuşuyor.
Ay. Direkt sana cevap veriyor.
Ya.
Vallahi sen oradan konuşuyorsun ya. He yapıyor. <laughs>
Aha. Keşke o kadar kaysalar. Sabahtan beri kan kusuyorum evde.
Şey mi, çocuk mu?
Kaan.
Duydum sesini, duydum.
Ay canımdan bezdim Sevim abla bugün.
Allah yardımcın olsun, kolay değil.
Bak hala takıldı yine.
Ne yapacaksın? Biraz sabredeceksin.
Ağzımda yara çıktı yemin ederim.
Çıkmaz mı? Sana Allah sabır versin diyorum ya. Kolay değil. Zor işler.
Aldım.
Hı hı. Evet abla.
Biraz beni çirkin çıkacak sevgilim.
Ha?
Hı. Hı. Anne gelsin, ben çantamı hazırladım, kaçıyorum. <laughs> Fatoş 3'te aradı, çıktım mı yola diye. Yok kız dedim, daha dedim. Yani 5'i bulur dedim. 5'i bırak 6:30 oldu. Hani ne hazırlayayım bugün, öğlen de geliyor ya yemek diye. Dedim hiçbir şey hazırlama. Hiçbir şey istemiyorum. Ne isteyeceğim Allah aşkına? Peynir ekmek yesek yeter bize, Allah'a şükürler olsun. Bir çay yaparız. Ne? Ne? Sen de mi bunu aldın? Sen de mi sıkıldın anne? Sıkıldın bunu aldın. Ha. Hav hav var. Bunlar kaçta gelecekler bilemedim ki. Ne? Efendim, efendim, ne diyeyim? Efendim. Kulu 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 kulu. Gel. <laughs> Gel, gel, gel yapıyor bana. Şey diyeyim, divanın üstüne çıktım, televizyon seyrediyorum. Gel, gel yapıyor. <laughs> Güldürmek için de gülü gülü yapıyor. <laughs> Motor motor korkma. Motor sesi.
Sesim kısıldı bak, sana yapma demekten bugün sesim kısıldı. Bıktım senden.
Efendim. Gelirler şimdi, gelirler bizim tayfalar. Ne yapacaklar, gelmeyip orada mı kalacaklar ormanda? <laughs> Demek çocuklar bir arada bayağı mutlu oldu, ayrılmak istemiyorlar. Daha çünkü okullar açılıncaya kadar görüşemeyecekler. Görüşürler ve yine parklarda grupları var. Yazışırlar, buluşurlar. Hepsi de İstanbul'da. Ha, belki birkaçı köyüne gider. Bir köyde bizim olsaydı ne güzel olurdu. Ben de köyüme giderdim inanın ki. İmreniyorum böyle köyüme gidiyorum diyorlar ya. Hazırlıyorlar çantaları, kurulu bir yere gidiyorlar. Benim köyüm herkesin köyü. Ben herkesin köyüne gidiyorum. Diyorum ya, nerelisin dedikleri zaman dünyalıyım. Ben her taraftanım.
Efendim anne. Efendim. Ne var orada? Ne bir şey yok. Bir şey yok. Acıktın mı? Acıktın mı? Karnını mı gösteriyor? Bakayım acıkmış mı? Evet acıkmış. O poğaça bitecek. Heh, o poğaça bitecek. Ay. Ay. Saat 8'i bulacak herhalde benim yolu. 9, 10'u bulur Fatoş'a da gitmem. Sevmiyorum sabah gitmeyi. Akşamdan gideceğim. Bilseydim ben çay yapardım. Bu kadar geç gelecekleri bilseydim. Bir şeyler hazırlardım. Yemeği yaptım çıkacağım diye. Gerçi onlar tok gelecek. Bir sürü şey gelecek. Yemişlerdir de akşam acıkırlar yine. Çocukların çorbası var. Çıkarsam yolda çekerim ben de, ne yapayım. İşte aynı şeyi çekmekten ben de sıkıldım. Siz de sıkıldınız. Evet. Saat 7.30 geldi Esra. Ben de zaten üstümü de giymiştim. Torbamı da hazırlamıştım. Yavaş yavaş çıktım yola. Güneş de batıyor galiba ya. Batan güneş diyorlar ya, şöyle çekeyim. <clears throat> Çanta da var elimde de. O yüzden biraz şey yapabilir. Ne diyorlar ona? Sallanma olabilir. Denizi görüyor musunuz? Çok güzel vallahi deniz. Süper. <clears throat> İnşallah trafik yoktur diyeceğim. Yalan olur. Vardır. Bugün cumartesi çünkü, Çengel olsun, Kanlıca olsun. Artık nasıldır bilemem. Yapacak bir şey yok, otur. Oturabilsem yeter de bir de ayakta gitmek var. Çünkü bayağı geç kaldım. Akşam saatine kaldım. Gerçi çok gittim bu saatlerde ya. Ay sineklere bak, küçük küçük. Belirli yere toplanmışlar. Anam arabalara bakın, bütün evlerin önünde sıra sıra. Bizim semt zengin canım. Arabası <laughs> olmayan yok. Herkesin kapısında arabası. Çünkü yokuş buralar.
Çok güzel denizin manzarası da. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. Yusuf da şaşırdı. Annesi girdi, ben çıktım. Arada telefonla Esra beni hazırlan dedi. Ben dedim zaten hazırım. En geç 6'da gelirler diye hesaplamıştım da. Olsun 7.30 oldu. O girdi, ben çıktım. Otursunlar. Bugün yarın karı koca değil mi? Onları da düşünüyorum aslında. Farkında değiller. Kovun beni. Hafta sonları ne işim var evde? Paldır küldür iniyorum vallahi. Paldır küldür sallaya sallaya. O çok sallanmıyor tabii. Öyle dediğime bakmayın. Şöyle bir kıyıdan kıyıdan. Ne olurdu sanki şey benim olsaydı. Şu gecekondu. Otursaydım içinde, şu denize de camdan baksaydım uzakta olsa. Olmaz mıydı? Olurdu. Bazen hayalimde o evlerden birinde oturuyorum zaten. Yatarken. <laughs> Hayal kurmak da güzeldir ya. Yaşıyorsun. Manzaralar muhteşem buradan inerken. Caddeye çıkıncaya kadar iyi caddede, ondan sonra gürültü. Biraz da inerken kendimi göstereyim ya. <laughs> Nasıl olsa manzara bitti, yüksekte kaldı. Aşağılara doğru iniyorum. Çok aşağı indim mi zaten çekmem. Başladı arabalar gelmeye, yokuş aşağı yokuş yukarıya. Ay maşallah küçük bir kızımız kullanıyor. Hemen kullansın kızlarımız. O fırsat varsa kullansınlar. Benim sütçünün evi. Gelmiş kışlık yiyecekleri herhalde, süt şeylerin, ineklerin bağ yapmışlar. Çok da güzel köy evi biliyor musunuz? Bildiğiniz köyde yaşıyor zannedersiniz. Sobası mabası kapının önünde. 2-3 kere de geldim oturdum. Aklıma da gelmedi hiç orada çekim yapayım size göstereyim. Ha bir dahakine evet yaparım, görürsünüz.
Elimin biri dolu. Sırtımda sırt çantam var. <clears throat> Yani boş değil. <laughs> Yavaş yavaş tırmalıyoruz işte. Bir yokuşum kaldı. Onun da indim mi? Buradan arabalar da zor çıkıyor. Bakmayın. Duramıyorlar. O yüzden çekileceksin caddeden. Burada ben bekleteyim. Evet. Alaya yetiştim. Hemen karşıya geçer geçmez. Yetiştim çok şükür. Yer yok şu anda. İlerleyen saatlerde bilemem, ayaktayım şu anda. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Fatoş'la birlikte çekeriz inşallah. Devam ederiz.